Ülkemizde koronavirüs salgını tehlikesini koruyarak devam ederken altı Eylül'de açılan okullar ile birlikte çocuklarda koronavirüs endişesi de üst düzeyde. Özellikle okullarda öğrencileri tedbirlere adapte etmenin zorluluğunun yanı sıra virüsün gelişen mutasyonları ile birlikte çocuklarda pozitiflik oranı da günden güne artıyor. Ankara Üniversitesi Cebeci Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Tanıl Kendirli aileleri endişeye sevk edecek açıklamayı yaptı. Çocuklarda Covid on dokuz pozitif vakaların gün gün arttığını söyleyen Tanıl Kendirli, İlk başta Covid on dokuzun çocukları daha az etkilediği, hatta etkilemediği yönünde bir görüş belirginleşmişti. Ama özellikle mutasyona uğrayıp varyantlar ortaya çıktıkça bu bilginin değiştiği ve aşılanmayla da birlikte hastalanan grup ve hastaneye yatışlarda etkilenme açısından çocuk grubunun bu alanda giderek önemini arttığı görülmektedir. Bizim hastanemizde Covid on dokuz için ayrılmış alanlar dolu. Ancak çocuk hastada erişkinlerde olduğu gibi çok büyük yerler ayırmamız gerekmemişti. Şu an yeni doğan ve çocuk enfeksiyonunda sekiz yatağımız var. Onlar dolu. Bir de acilde pozitif hastamız var, yatmayı bekleyen. Salgının en başından beri çocuk hastanesine acil anlamda başvuran sıfır on sekiz yaş çocuk grubundaki yirmi bir bin hastaya test yapılmış ve bunun iki bin beş yüzü pozitif çıkmış. Pozitif vaka en baştan beri yüzde on bir nokta sekiz civarındaydı. Ama son günlerde pozitiflik oranının bir kat arttığını söyleyebiliriz. Çocuklarda yüzde otuz pozitiflik oranı. Virüsün çocuklar arasında giderek yayılımına da dikkat çeken Kendirli, çocuklarda Covid on dokuzun önceki dönemlere göre biraz daha arttığını biz de tespit ediyoruz. Bunda elbette çeşitli faktörler rol oynuyor. Okulların açılmasının da bunda etken olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında tatil bitti ve insan aktivitesi çok arttı. Maalesef salgınla ilgili önlemlerin de biraz azaldığını görüyoruz. Maske kullanımı maalesef azaldı. Önceki haftalara göre Covid on dokuzu saptadığımız çocukların oranında çok büyük bir artış olduğunu söylememiz lazım. Yani test pozitifliği yaklaşık yüzde sekiz iken şimdi yüzde otuzlara yaklaştığını söyleyebiliriz. Aslında önlemler belli. Maske, mesafe, hijyen kurallarına mutlaka uymalıyız ama salgını kontrol altına alabilmek için en önemli silahımız şu anda aşı. Mutlaka aşılanmalıyız. Çocuklarda da artık aşının etkili ve güvenli olduğunu biliyoruz. Bu nedenle çocuklar da aşılanmalı dedi. on yedi Eylül itibarıyla okulların açılmasının üzerinden iki hafta geçmesinden sonra kaç sınıf karantinada? İşte ülke genelinde korona çıkan sınıf sayısı.
Milli Eğitim Bakanlığı altı Eylül'de okulları açtıktan sonra kuralları ve tedbirleri sıkı bir şekilde uygulamaya özen gösteriyor. Fakat virüsün yayılımı hızı ve oranı bazı il veya ilçelerimizde okullarda sorunların baş göstermesine neden oluyor. Bakanlık daha önce yayınladığı kararda bir sınıfta koronavirüs pozitif vaka olması halinde tüm sınıfın kapatılacağını açıklamıştı. Okulların üçüncü haftasına doğru girdiğimiz şu günlerde kaç sınıfın karantinada olduğu açıklandı. Okulların ilk iki haftasına ait istatistiklere göre ülke genelinde altı yüz on bir afet sınıf karantinaya alınmış durumda. Bu durumun oluşması sonrası bazı sivil toplum kuruluşları M E B'e tepki gösterdi. Eğitimin tedbirler tam oturtulmadan başladığını söyleyen kuruluşlardan biri Öğrenci Velileri Derneği oldu. Kuruluştan gelen açıklamada okullar yeterli önlemler alınmadan açıldı. Bu koşulların düzeltilmediği ortamda okulların açık tutulamayacağı herkesin bildiği bir gerçektir. Milli Eğitim Bakanlığı il il okul okul karantinaya alınan okulların pozitif tanısı konulan öğrencilerin, eğitim emekçilerinin sayısını acilen açıklamalı ve gerekli önlemleri almalıdır dendi. İl il karantinadaki sınıf sayısı. Koronavirüs pozitif vaka nedeniyle illerimize göre kapa- kapanan sınıf sayısı şu şekilde. İstanbul en az yüz bir sınıf, Ankara en az otuz sınıf, İzmir en az yetmiş üç sınıf, Amasya en az on iki sınıf, Antalya en az on sınıf, Balıkesir en az on sınıf, Bursa en az on dört sınıf, Çanakkale en az on iki sınıf, Çorum en az elli dokuz sınıf, Diyarbakır en az yirmi sınıf, Edirne en az sekiz sınıf, Eskişehir en az on dört sınıf, Mersin en az yirmi dokuz sınıf, Kocaeli en az yirmi üç sınıf, Muğla en az on dört sınıf, Samsun en az yirmi yedi sınıf, Kırklareli en az on sınıf, Manisa en az on bir sınıf, Sakarya en az on iki sınıf karantinaya alındı.